Günaydın, bugün on Nisan Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika Başkanı Trump'ın Çin dışında ek tarifelerin doksan gün ertelendiğini açıklaması sonrası küresel piyasalarda ralli yaşandı. Güne dün negatif tarafta başlayan Amerika endekslerinde Trump'ın açıklamaları sonrası teknoloji şirketlerine gelen alışların da etkisi ile tarihi yükselişlerden biri gerçekleşti. Amerika endeksleri vadeli tarafta bu sabah yatay, hafif aşağıda işlem görüyor. Japonya'da üretici fiyatları enflasyonu Mart ayında beklentinin hafif üstünde geldi, BoJ'un faiz artırım döngüsünü sürdürmesi bekleniyor. Çin tarafında ise beklentiden düşük gelen Mart ayı enflasyonu sonrası piyasalar, Çin yönetiminin ekonomik teşvikleri sürdürmesini fiyatlıyor. Amerika'nın gümrük tarifelerini ertelemesi sonrası Asya borsaları bu sabah pozitif açıldı. Haftanın ilk yarısındaki satışların sonrası Nikkei endeksinde yüzde sekizi aşan yükseliş gözleniyor. Amerika'nın Çin'e yönelik gümrük tarifesinin yüzde yüz yirmi beşe yükseltmesinin Şanghay endeksi üzerinde etkisi sınırlı kaldı, devlet fonlarının alışlarının Çin hisselerini desteklemeye devam ediyor. Avrupa borsalarının da bugün güne yüzde sekize yakın yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'nın tarifeleri ertelemesinin resesyon endişelerini azaltması sonrası emtia fiyatları yükseliyor. Amerika'da bugün tüketici fiyatları enflasyonu açıklanacak, Cuma üretici fiyatları enflasyonu verisi bulunuyor. Borsa İstanbul'da küresel piyasalara paralel dün satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi günü dokuz bin iki yüz yetmiş beş seviyesinde günlük bazda eksi yüzde iki nokta on üç değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne yurt dışı borsalarda gözlenen yükselişlerin etkisiyle pozitif tarafta başlamasını, endeksin yeniden dokuz bin beş yüz seviyesinin üzerini test etmesini öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin sekiz yüz elli seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız dokuz bin iki yüz yetmiş ve dokuz bin yüz otuz seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise tepki hareketi içinde bankacılık endeksinde Akbank ve Garanti Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Koza Altın, Migros, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları, Ülker hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.